Merhaba sevgili öğrenciler. HK ile ders başlıyor. Hoş geldiniz. Bugün matematik 3, 3. sınıf matematik tek ve çift doğal sayılar konusuyla birlikteyiz. Tek ve çift doğal sayılar nelermiş onları birlikte öğreneceğiz. Şimdi tek ve çift sayılarda öncelikle işimiz tek nedir, çift nedir onu kararlaştırmamız lazım. Değil mi? Dış ses.
Evet.
Şimdi tek dediğimiz, biz şu anda burada iki kişiyiz. Biz tek miyiz, çift miyiz?
Çiftiz.
Çiftiz değil mi? Yani baktım hem de iyi bir çiftiz değil mi? Çok güzel konu anlatıyoruz.
Evet hocam.
Evet. Şimdi biz de mesela işte iki tane gözümüz var diyoruz değil mi? İki tane çift göz, çift kulak ama tek burnumuz var, tek ağzımız var değil mi? Bunları düşünebiliriz mesela.
Evet.
Şimdi biz doğal sayılara geçtiğimizde ise öncelikle doğal sayıların mesela 3. sınıfta 3 basamaklı doğal sayılarda tek mi çift mi konularını işlerken bundan öncesinde rakamları bizim tanımamız gerekiyor. Rakamların hangileri tek, hangileri çift. Bunları bilmemiz gerekiyor. Daha sonra konu ilerledikçe bunu biraz daha net olarak anlayacaksınız. Şimdi biz doğal sayıların tek ya da çift olduğunu anlamak için öncelikle birler basamağına bakmamız gerekiyor. Tabii birler basamağına neden bakıyoruz biz? Çünkü birler basamağında rakamlar var. Sıfırdan başlayıp 9'a kadar olan rakamlar birler basamağında yer alıyor. Birler basamağında eğer bir sayının, bu sayı iki basamaklı olabilir ya da tek başına bir sayı da olabilir. Üç basamaklı bir sayı da olabilir. Birler basamağına bakacağız. İster iki basamaklı olsun, ister üç basamaklı olsun. Birler basamağında eğer 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamları varsa biz bu doğal sayıya çift doğal sayıdır diyoruz. Bakın 0, 0 unutmayalım. Bazı öğrenciler 0 unutuyor. 0, 2, 4, 6 ve 8. Bu rakamlar varsa birler basamağında biz bu doğal sayıya çift doğal sayı diyoruz. Eğer ki doğal sayının birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 rakamlarından biri varsa bu sefer de bu doğal sayıya biz ne diyoruz dış sesim?
Tek sayı.
Tek sayı diyoruz. Tek doğal sayı diyoruz. Bu kadar basit. Yani aslında tek ve çift doğal sayılarda bilmemiz gereken en temel kural bu ikisi. Birler basamağına bakacağız. Başka hiçbir yere bakmayacağız. Sayı aslında mesela 3 basamaklı sayıları biliyorlar 3. sınıfta ama şeye gerek yok. Yani başka bir şeye gerek yok. Sadece birler basamağı bizi ilgilendiriyor. İsterse 10 basamaklı bir sayı olsun.
Hocam birler basamağı 0, 2 ve 2'nin katıysa çift, hani o şekilde kodlanabilir aslında.
Ha 2'nin katı ama şöyle bir şey.
Tek tek ezberleme.
2'nin katı derken mesela 2'nin 4, 6 var arada.
Ya basit aslında. Yani 0, 2, 4, 6. Zaten birer birer ikişer ikişer saydığımızı düşünün. İkişer ikişer sayarken sıfırdan başlamış ama 0, 2, 4, 6, 8. Yani 9 tane 9'a kadar olan şeyler. Bir de 0 eklediğimizde 10 tane rakamımız olduğunu söyledik zaten. Bu 10 rakamın 5 tanesi tek, 5 tanesi de çift oluyor.
Hocam bir de şöyle bir şey şekilde de kodlanabilir. Hani eğer çift sayıları sayacaksak hani 1, 2 hani içeriden bir sayı
Yani içimizden. Evet. Biz onu şeyde öğrencilere ritmik sayma yaptırırken söylüyoruz. Yani birini içinizden söyleyin, birini dışınızdan söyleyin. Olabilir. Biz
sıfırdan başlayarak çift tek çift tek çift tek.
çift tek şeklinde söylenebilir. Ya bir de şöyle düşünmek lazım. Yani mesela işte parmağımızı kaldırıyoruz. Baktığımız zaman burada işte 4 parmağım gözüküyor. 4. Yani çift demek eşleştirmektir. Eğer eşleştirdiğinizde açıkta bir şey kalmıyorsa bunlar çift demektir. Mesela 4 sayısı 2 2 eşleştirdiğimde çift oluyor. Ama 5 dediğim zaman bakın 2 2 eşleşiyor. Ama bu ne yapıyor? Tek başına kalmış oluyor.
Yalnız
Yalnız kalıyor. O zaman o tek oluyor 5 sayısı. Şimdi bunu unutmamak lazım. Bunu bilmesi gerekiyor öğrencinin. Nasıl artık aklında tutar? O da kendi yeteneğine kalmış bir şey. Şimdi biz hemen sayıları incelerken inceledikçe inceledikçe göreceksiniz ki çocuklar aslında bu konu hiç de öyle zor bir şey değilmiş. Nedir bu sayılar? İşte 357 sayısı verilmiş. Burada verilen sayıların tek mi çift mi olduğunu bize soruyor. Biz eskiden avucumuzun içeride bir şey saklardık. Tek mi çift mi diye sorardık. Hatırlıyor musun? Sen de öyle bir şey yaptınız mı? Dış ses.
hocam ilkokuldayken bazen yapıyordum.
Evet. Tek mi çift mi meselesi. Şimdi baktığımız zaman 357 sayısı. Bu hiç bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren birler basamağı. Tabii birler basamağını bilmemiz gerekiyor. En sağdaki basamak. Birler basamağında 7 rakamı var. Biz ne demiştik? 1, 3, 5, 7, 9 varsa tek. O zaman bu 357 sayısı ne oluyor? Tek bir doğal sayı olmuş oluyor. 345'e geçiyoruz. Birler basamağında 5 var. Birler basamağında 5. 1, 3, 5, 7, 9. Sürekli tekrar ediyorum ki biraz daha aklınızda kalsın diye. Birler basamağı 5. 5 tek midir, çift midir? 5 tek olduğu için 345 sayısı da ne diyoruz? Tek bir doğal sayıdır diyoruz.
Hocam zaten bu 3. sınıf hatta 4. sınıfta bile olabilir. Gördükçe gördükçe sayılar direkt hani tek tek çift.
Tek yani ayırmaya o kadar zorlanmayacaklar diyorsun yani.
Evet, ezberlemeye gerek kalmıyor.
Yani işte o şeyleri bildikleri zaman sayıyı görür görmez diyorsun hemen bu sayının tek mi çift mi olduğunu anlayabiliyorlar tabii ki. Tecrübe konuşuyor burada çocuklar. Dikkat edin.
Yani.
<laughs> 224 birler basamağında 4 rakamı var.
4 tek midir çift midir diye soruyoruz. Sonra diyoruz ki 0, 2, 4, 6, 8'den birisi varsa bu sayı çifttir diyoruz. O zaman 4 bu saydıklarımızın arasında olduğuna göre 224 sayısı çift doğal sayıdır diyoruz. 308'e geçiyoruz. Birler basamağında 8 var. Gene soruyoruz. 0, 2, 4, 6, 8 varsa çifttir. 0, 2, 4, 6, 8. O zaman 308 sayısı da nedir? Çift sayıdır. Niye buraya tek sayı yazdın dış ses? Allah bilir bunların hepsini yanlış yazdım var ya.
Hocam. Hocam ben sadece mesleğim bu değil ki, benim oyun oynamaya da hakkım var.
Ya. <laughs> Evet, bakalım bu doğru mu çıkacak? Şimdi dış sesin yazdığı 100 tek midir çift midir? Birler basamağında ne var? 0 var. O zaman ne diyoruz? 0 çift sayı olduğu için 100'ün çift olması lazım. Şansımıza bakalım. Evet, gene tek çıktı. <laughs> Ne yapıyor?
Hocam ya.
Dış ses. Bunları hep yanlış yazmışsın bak. Evet. Ne diyoruz biz? 100 çift sayıdır diyoruz. Hadi 4.
Bu doğrudur hocam.
Bu doğru çıksın. 9 tek sayıdır. 479'un tek olması lazım. <laughs> Çift çıktı. Evet. Bunu da ne yapıyoruz? Siliyoruz ve 499 sayısı ne diyoruz?
Hocam ben arkadaşları sınamak için yaptım.
Tek sayı. Yani biz öğretmenler öyle diyoruz.
O yüzden hocam.
Yanlış yaptığımız zaman öğrenciler bakın dikkatli misiniz? Onu ölçmeye çalışıyoruz diyor.
Bu soru ödev.
Evet, bu soru ödev olsun diyoruz.
<laughs>
Şimdi tamam, çok güzel. Bu da bir güzel oldu yani, böyle farklı çıkması hoşuma gitti. Şimdi bunları ne yaptık? Tek, çift diye sayıları ayırdık biz. Yanlışımız yok. Şu anda düzelttik her şeyi. Devam edelim. 481 sayısına bakıyoruz. 481 sayısı tek midir, çift midir?
Bu doğru çıkacak.
1. İnşallah. <laughs> 1 tek olduğu için 481 nedir diyoruz?
Tek.
Tek sayıdır diyoruz.
Oley.
430 tek midir, çift midir?
Çift.
0 olduğu için ne diyoruz? Çift diyoruz. Çok güzel. 616 sayısı birler basamağında 6 var. 0, 2, 4, 6 sayılarından birisi olduğu için çift sayıdır diyoruz.
Çift.
Evet. Buralar doğru çıkıyor. Burada yanlışlık olabilir gene. 135 birler basamağı nedir? Birler basamağı 5.
5.
5, 1, 3, 5, 7, 9'dan bir tanesi mi? Evet, o zaman bu sayımız nedir?
Evet.
Tek sayıdır. Tek attık bu sefer. Evet, 918 8 sayısı var. Rakamı var. 8 çift bir rakamdır. O yüzden 918'de nedir diyoruz? Çift diyoruz. 863 sayısı. 863 sayısı. 3 birler basamağı 3 olduğu için 3 de tektir.
Tektir hocam.
Yani 3 kişi düşünün.
İkisi bir tarafa gittiği zaman birisi tek kalır değil mi? O zaman diyoruz ki bu tek sayıdır diyoruz.
İkiye bölünmeyen sayılar tek sayılardır.
Sayılar yani bölünmeyen sayılar da tek sayılardır denilebilir. O da güzel. Bak o da iyi bir fikir.
Evet hocam.
Yani öğrencinin aklında kalabilir. İkiye bölünmüyorsa sayı tam olarak o sayı tek sayıdır diyoruz. Bölünüyorsa çift sayıdır.
Hocam benim nedense konuyu işledikten sonra aklıma geliyor hep bunlar ya.
<laughs> O da güzel.
Hocam 3.
<laughs>
sınıfta bu konuyu işledik ya. Konu bitti, diğer konuya geçtik.
Anlam. <laughs> O olsun.
Benim aklıma o geliyor. Sınavda çıkınca baka kalıyorum.
O da o da güzel, o da güzel.
Yapamıyorum ondan sonra.
Şimdi bize diyor ki verilen rakamlarla istenilen özelliklerde tek ve çift sayılar yazınız. Özelliklerine rakamlar burada verilmiş. Özelliklerde en büyük tek sayı, en küçük tek sayı, en büyük çift, en büyük, en küçük çift sayı şeklinde sorulmuş. 3 tane rakam veriliyor. Bu 3 rakamdan en büyüğü, en küçüğü ya da işte tek çift şeklinde soruyor. Şimdi rakamlarımız 2, 1 ve 6 rakamları var. Bununla oluşturabileceğimiz en büyük sayı. Şimdi en büyük sayıyı oluşturmak için ne yapıyorduk? Kuralımız var. En büyük sayıyı oluşturmak için en büyük rakamı en büyük basamağa almamız gerekiyor. Yani burada 6 en büyük basamakta yer alması gerekir. Bize tek sayı olarak soruyor. 6'yı alabiliriz. Tek sayı olması için bakın 2, 1, 6. 2 çifttir. Birler basamağına koyamayız. 6'yı da koyamayız. Birler basamağına alacağımız sayı hangisidir? 1'dir. O zaman en büyüğünü sorduğuna göre bu sayımız ne olur? 621 olur. Evet, en küçüğünü bulmamız lazım. En küçük tek sayı diyor. En küçük tek sayı. Tek sayı olması için gene 1'in nerede olması lazım? Çünkü 2 ile 6 çift olduğu için birler basamağında yer alamaz. 1 birler basamağında yer alması gerekiyor. Bunu küçültmek için de 6 ile 2'yi yer değiştirirsek 261 şeklinde olur. En büyük çift sayı. Bakın bunlar tek oldular. İkisi de tek sayı. Biri en büyüğü, biri en küçüğü. Bu 1, 1, ikisi de tek oluyor. Çift olması için bu sefer en büyüğünü bulmak istiyoruz. En büyüğünü bulmak için gene 6 başta olacak. Ama bu sefer 1 sonda olmayacak, 2 sonda olacak. En büyüğünü bulmak için. 600 kaç olur? 612. Tersten okuduğumuz zaman 612 şeklinde en büyük çift sayıyı buluruz. En küçük çift sayıyı bulmak için en küçük çift sayıyı bu sefer de 1 ile 6'yı yer değiştirmemiz lazım. En küçüğünü bulmak için öyle mi?
Evet hocam.
Hayır.
Nasıl hocam?
En küçüğünü bulmaya çalışıyoruz ve çift olacak. O zaman bu ne olur? 126 olur.
126.
Evet. 126. Ah, bunu da yanlış yazmış işte. Buyur.
Hocam ben öyle <laughs> düşünmüştüm ama.
Ya.
İşte hepsini yanlış yazıyorsun dış ses. Hepsini. Evet, 126 en küçük çift sayı. En küçük çift sayı olur. Evet, çok güzel. Devam edelim. En büyük tek sayı 0, 3 ve 4 rakamlarıyla yazılacak. 0, 3 ve 4 rakamlarıyla yazılacak.
403.
En büyük tek sayı. Tek olması için 3'ün sonda olması gerekiyor. Dış ses 403 dedi. Peki burada bir şey var. <laughs> En küçüğü hangisi olur bunun?
34.
34 olmaz.
Hocam 3 basamaklı diye bir şey dememiş.
<laughs> Yok. Bunu da daha önce başka bir yerde anlatırken ne demiştik?
43.
Kesinlikle yani bu 0 işe yaramaz. Ben bunu sadece 2 basamağını alayım, yok. Burada 3 rakam verilmişse 3'ünü de kullanmak zorundasın.
Hocam kullanıyoruz işte 0 0 43 hocam.
O zaman 0,34 diye bir sayı yok. Ya da 43 diye bir sayı yok.
Hocam 43 cevap.
Burada çok ilginç bir şey çıkıyor. Bak bence bu da 403 çıkıyor.
Ne çıkıyor hocam? Nasıl hocam ya?
En büyüğü de en küçüğü de 403 çıkıyor. Çünkü başka sayı yazılamıyor. Burada bak 0 ile 4 çift olduğu için biz tek sayı arıyoruz. Tek sayı aradığımız için 3 mutlaka sonda olması gerekiyor. 0'ı da başa alamayacağımıza göre <laughs> o zaman bak büyüğü de küçüğü de aynı sayı çıkıyor. Yani biz bunu 0,34 ya da 0,43 şeklinde yazamayız. Çift sayı en büyük çift sayı, en büyük çift sayı diyor.
Cevap 0 43. Yalan söylüyor.
Çift sayı olması için biz bunu 430 şeklinde yazabiliriz. En büyüğü budur. En küçüğü de gene bakın 0 falan kullanamazsınız. Başta en büyük basamağı 0'ı alamazsınız. Öyle bir şansınız yok. En küçük çift sayı da ne olur burada? 304 olması lazım dış ses. Bak açıyorum. 304. Evet.
Hocam benim oyundaki seviyem.
En küçük çift sayı da buymuş. Devam edelim. Gene en büyük sayıyı soruyor. En büyük sayı burada 900 tek sayı diyor. 927. 927. En küçük tek sayı 270.
En küçük tek 279.
Evet, 279. En büyük çift sayı, çift olması için 2'yi başa getirmemiz gerekiyor.
792.
Bakalım. <laughs> 972 en büyük.
Yaklaştım hocam.
<laughs> Çok güzel yaklaştı.
Çok yaklaştım.
Arada 200 sayı var sadece, değil mi? <laughs>
Hocam mesela ben soruları yanlış yapmıyorum. Şıklar soru yanlış oluyor.
Aynen öyle. En küçük çift sayımız, en küçük çift sayı.
En küçük çift sayı 972.
O zaman biraz önceki söyle. Ha,
Aa.
<laughs> biraz önce söylediğim dış ses 792. <laughs> Çok güzel. Dış sesin beynini yaktık çocuklar. Dış sesin şeyi gitti.
Hocam inşallah hocalarım bu videoyu izlemez.
Bence de izlemesinler, evet. Şimdi 7, 6 ve 2 rakamlarında en büyük tek sayı. Tek olması için 7'nin birler basamağında olması gerekir. En büyük olması için de 6'yı başa almamız gerekir. O zaman 627 şeklinde olur. En küçüğü ne olur? En küçüğü de tek sayı diyor. Gene 7 birler basamağında olacak. O zaman 267 olur. En büyük çift sayımız
Ben susuyorum. Kesin yanlış yaparım hocam.
Çift sayı dediğine göre 2 birler basamağında olabilir. Çünkü en büyüğünü istiyor. O zaman en büyük sayımız 762 olması gerekir. Evet. En küçüğümüz ne olur? En küçüğümüz de 276 olabilir mi dış ses? Yok. 672 demiş. En küçük çift sayı. 672. 7'yi bu tarafa alamayız. 762 olur o zaman. Aynen en büyük çift sayı gibi olur. 6 ile 7'nin yerini değiştirdiğimizde sayıyı küçültmüş oluruz. En küçük. Doğru mu? Bence bu yanlış. Hadi. Dış sesim hadi. 6'yı alabiliriz, bu çift sayı çünkü. Ya çift sayı olduğuna göre bu ne olur? 276 olur. Dış ses.
Hocam.
276 olur. Evet. Yani en küçük çift sayı diyor. 6'yı buraya alabiliriz. 7'yi alamayız ama 6 burada birler basamağında olabilir. 276 şeklinde en küçük çift sayıyı da yazabiliriz. Tamam mı?
İnşallah hocam.
Tamam. Bir daha böyle yanlışlar istemiyorum. Gerçi ben sevdim bu yanlışlar ama. Güzel oldu yani.
Hocam neyini sevdiniz ya?
Dikkatimizi çekti, ne güzel.
Hocam o zaman ben her zaman hazırlarken oyun oynayayım.
Şimdi yok, oyun oynama. Bu kadar yanlış istemiyoruz.
Oynayayım hocam.
Şimdi çocuklar burada bir de şey var. Tek ve çift sayıları bu kadar alıştırma yaptıktan sonra tek ve çift sayıların birbirleriyle toplamlarında sonuç ne olur? Mesela çift doğal sayı ile tek doğal sayıyı toplarsak ne olur demiş. Öğrencinin bir tanesi sormuş. Öğretmenim çift bir doğal sayı ile tek bir doğal sayıyı toplarsak ne olur?
Sana ne?
Hemen <laughs> örneğimizi verelim. Mesela bu 4 nedir? Tek midir, çift midir?
Çift.
Çifttir. Peki 3 tek midir, çift midir?
Tek.
Tek. Şimdi bakıyoruz. Çift ve tek. Çift ve tek sayının toplamı ne olur? Ona bakıyoruz. 7 çıkmış. 7 tek midir, çift midir? Tektir.
Tek.
O zaman diyoruz ki bakın çift doğal sayı ile bir tanesi çift, bir tanesi tek. İki doğal sayıyı topladığımızda kaç olursa olsun bu sonuç her zaman tek sayı çıkar. Dış ses. Bunu da unutma. Bak bu iyiliğimi unutma, söylüyorum.
<laughs>
Şimdi tekrar bir soru daha var. Diyor ki çiftle çift'i toplarsak ne olur? Yani iki tane çift sayıyı toplarsak ne olur? Sonuç tek mi olur, çift mi olur şeklinde soruyor.
4 sayısı rakamı çift, 2 de çifttir. Toplam 6 eder. 6 da nedir? Çift sayıdır.
Çifttir.
Bakın çift, çift, çift. Yani çiftle çiftin toplamı çift sayı eder diyoruz.
Çift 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 çift.
Burada da her zaman bu geçerlidir çocuklar. Bunu da unutmayalım. Şimdi tek sayı ile tek sayının toplamı ne olur? Yani iki tane sayı var. İkisi de tek sayı. Toplarsak sonuç tek mi çıkar, çift mi çıkar diye soruyor. Hemen bakalım. 3 tek sayıdır. 5 tek sayıdır. Topladığımızda 8 eder. 8 de çift sayıdır diyoruz. O zaman diyoruz ki tek sayı ile tek sayının toplamı da her zaman çift sayıyı verir bize. Devamında bakalım. Burada sayı 2 ya da 3 basamaklı olursa nasıl yaparız öğretmenim demiş.
Kim o?
Öğrencinin bir tanesi sormuş. Hani biz hep tek rakamlarla konuyu anlattık ya. Burada da diyor ki rakam sayı diyor, eğer 2 basamaklı ya da 3 basamaklı olursa ne yapacağız? Biz bunun sonucunu tek mi çift mi toplamlarını nasıl bulacağız diyor. Gene değişen hiçbir şey yok. Bakın sadece birler basamağına bakarak biz sayının tek mi çift mi olduğuna karar veriyorduk. 123 tek midir çift midir? Tektir.
Tektir.
Çünkü birler basamağında 3 vardır. 100 sayısı tek midir çift midir? Çifttir.
Çifttir.
Çünkü birler basamağında 0 vardır. İkisini topladığımızda 223 eder. Sayı 2 basamaklı da olsa 3 basamaklı da olsa çocuklar sadece birler basamağına bakıp sayının tek mi çift mi olduğuna karar veriyorsunuz. Ve ona göre çıkan sonucun tek ya da çift olduğunu bulabilirsiniz. Biz yani bunu niye söylüyorum? 2 basamaklı da olabilir sayı, 3 basamaklı da olabilir. Sonuç olarak ne söyleyebiliriz diyor. Ne söyleyebiliriz? Sonuç olarak burada şunu söyleyebiliriz.
Fok balıkları çok yalnız.
Tek ve çift sayıların toplamları dediğimizde iki tane tek sayının toplamı her zaman çifttir. Mesela bu şu. 1 artı 1. 2 eder. Bir tek, diğer bir de tek. İkisi bir araya geldiği zaman çift oluşturuyor. 2 artı 2 her zaman ne yapar?
4.
4. 2 çift midir? Çift. Diğer iki de çift. Topladık kaç çıktı? 4. 4 tek midir, çift midir? Çifttir. O zaman diyoruz ki bakın tek sayıyla tek sayıyı topladığımızda çift. Çift sayıyla çift sayıyı topladığımızda gene çift sayı. Eğer ki tek sayıyla çift sayıyı toplarsak sonuç tek sayı çıkar.
Hocam ben bunları hiç ezberlememiştim. Sürekli tekle tekin toplamı dediği zaman 1 artı 1 2. Çift diyorum.
Aynen bu. Yani ezberlemeye zaten tekle teki toplarsam çift, çiftle çift'i toplarsam çift ya da buna gerek yok. Hemen tek sayıyla tek sayının toplamı kaçtır diye sorulduğunda hemen iki tane tek sayı yazıp Rakam olarak sayıda değil, iki tane tek sayı yazıp sonucuna bakıp ona göre karar verebilirsiniz. Daha mantıklı olur. Şimdi doğru yanlış kısmına geldik. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazın diyor. 913 sayısı çift doğal sayıdır. Şimdi bir sayının çift mi tek mi olduğunu nereden anlıyoruz biz? Birler basamağında. Birler basamağında hangi rakamımız var?
3.
3 rakamımız var. 3 tek midir çift midir?
Tektir.
Tektir. O zaman ne diyor? Çift doğal sayıdır diyor. Bize yanlış bilgi veriyor.
Kandırıyor.
732 sayısı çift sayıdır diyor. Birler basamağında 2 var. 0, 2, 4, 6, 8'den bir tanesi olduğu için bu sayı çift sayıdır ve <coughs> doğrudur diyoruz. İki çift sayının toplamı her zaman çift sayıdır. İşte biraz önce söylediğimiz iki çift sayı. 2 ile 2'nin toplamı 4'tür. Doğru mu? Evet.
Evet.
İki çift sayının toplamı her zaman çift sayıdır. İki tek sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Evet, iki tek sayı. 1 ile 1'i demiştik. 1, 1 daha 2. 2 çift olduğu için iki tane tek sayının toplamı her zaman bize çift sayıyı verir. Bunu da unutmayalım. Sayıların tek ya da çift olduğunu birler basamağına bakarak anlarız demiş burada da bize. Doğru söylemiş. Birler, biz yarım saattir bunu anlatıyoruz değil mi? Birler basamağına bakacağız.
Maalesef hocam.
<laughs> Birler basamağı tekse sayı tektir. Birler basamağı çiftse o sayı çifttir diyoruz. O zaman bu da doğru söylüyor mu?
Evet.
Çift sayı ile tek sayının toplamı her zaman tek sayıdır demiş. Çift sayı ile tek sayının toplamı.
2 artı 1. 3.
2 artı 1.
Tek sayı.
2 artı 1 ya da 3 artı 1 bir daire düşünebilirsin yani. Evet, 2 artı 1.
<laughs>
2 çifttir, 1 tektir. Topladığınız zaman kaç eder? 3. 3 tek midir, çift midir? Tektir. O zaman bu da ne diyor?
Tektir.
Doğru bir bilgi olmuş oluyor. Evet. Doğru yanlışı da bitirdik. Şimdi konunun sonuna geldik. Tek ve çift doğal sayılar konu anlatımımız bitti. Hemen kapanışı yapmadan önce bir hediyemiz var gene size. Çocuklar, tek ve çift rakamların toplamı tek midir yoksa çift midir? Ne demek istiyorum? Tek rakamlar 0, 1, 3, 5, 7, 9. Çift rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamlarıydı. Bunların hepsini topladığınızda çıkan sonuç tek sayı mıdır yoksa çift sayı mıdır? Onu soruyoruz. Eğer isterseniz sonucu bulduğunuzda yorumlar kısmına sonucu yazabilirsiniz. Konu anlatımımız burada bitti. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.